Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Toprak var. Hoş geldin Toprak.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle TNT Blue yapacağız.
Kaç kaç?
Yani bence çok güzel bir şey yapacağım.
Kaç katlı? Kaç blok?
Bilmiyorum, bayağı bir blok yaparız da şimdi sen de gir videona. Arkadaşlar Toprak da video çekecek.
Evet.
Hemen ben çıkıyorum. Yani birazcık ara vereceğiz.
Ablam.
Arkadaşlar Toprağın yorumlarda yazacak zaten. Onun kanalına da abone olmayı, benim kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet diyorum.
Şimdi TNT bloğunu almıştık.
Bu kadar yapacağız. Abartmayalım ha.
Niye?
Abartarsak çöküyor.
Ay, çökmüyor.
Çöktü ya.
Çökmedi.
Ah ben kocaman böyle yaptınız. Sonra da çöktü.
Yapalım işte.
Tamam.
Ama fazla yaklaşmayalım. Bu sefer yaklaşmayacağım. Arkadaşlar bir sefer daha yapmıştık. Onunkinde ben bayağı
Patladı bitti.
patladı bitti yani. Ben videodaydım o zaman da. Ama işte olmadı. Maalesef.
Yeniden yapacağız. Sıra sıra yapalım.
Ne kadar uzatacağımızı göstereceğim ben sana.
Durdursana olana kadar ya.
Arkadaşlar dur, uzatacağımı göstereyim mi ne kadar uzatacağımızı?
Yani bence de iyi.
Şu an iyi değil mi? Yok be, biraz daha. Bu bize yakışmaz. Arkadaşlar öbürsünde bayağı büyük yapmıştık değil mi?
Evet kocaman eşek kadar arkadaşlar.
<laughs>
Kastı oyun arkadaşlar.
Evet.
Çöktü benimki. Bildi.
Yani bildiğin dünyayı yıktık geçtik.
Aa, o kadar abartma.
Çok
Kule mi yapıyoruz?
<laughs>
Espriyi sevmiyorum.
Bu kadar yeter işte.
Bence de.
Çünkü şeyi küçük ha.
Abartma.
Şu kadar küçücük yapıyoruz yani, o da olsun yani.
Ha birazcık da büyütelim de çöksün oyun.
<laughs> Ay.
Harbi diyorum.
Arkadaşlar bir saat mi ne uğraşmıştık?
Ay 2 saat miydi? Evet 2 saat.
2 saat falan, 1,5 saat falan uğraştık arkadaşlar onu yapana kadar. Hem de 4 kişi vardık yani. Bayağı büyük yapmıştık. Siz düşünün artık ötesini.
Bunun fazlası var arkadaşlar. Tabutları yaptık değil mi?
Yani
Ama oyun çöktü arkadaşlar. Kapandı. Bu server kapandı. Değil mi?
Şöyle yani bak.
Değil mi?
Evet. Arkadaşlar şöyle bir şey olmuştu yani. TNT bloğunu bile görmüyorum.
Bulutları getirdik tek.
Aha bak şurası şöyle değil mi?
Blok geçemiyordu. Blok geçmiyordu o zaman.
Evet yani blok geçmiyordu artık. Yani o kadar yaptık. Bayağı bir uğraştık ama arkadaşlar. Ama maalesef ben çok yakınına gitmişim. Sonra bir de uzatmıştık şu kadar mı ne? Şuraya.
Aman aman.
Şuraya kadar. <laughs> Dur.
Abartma ya.
Şuraya kadar uzatmıştık.
Bakayım.
Sonrasından da şuraya kadar ya da daha fazla. Hani tekli tekli uzatmıştık ya.
O kadar değil, o kadar değil.
Hayır, tekli uzatmıştık.
Ha doğru.
Değil mi? Bak.
Doğru söylüyorsun.
Tekli uzatmıştık. Sadece hani biz bu büyük şeyde olmayalım diye ama
Direkt arkaya koşacağız arkadaşlar.
evet. Bu sefer yakınında durmayacağım.
Ama 10 dakika sürecek, öyle gireceğiz. 20 saniye duracağız. Saracağız. Sonra gideceğiz. Değil mi?
Şimdi ben durdurayım arkadaşlar. Yapalım gelelim.
Evet geliriz.
Arkadaşlar şimdi içini dolduracağız az sonra. İçinde boş yapmayacağız. Şöyle bayağı bir bunu da uzun yaptık yani.
Ben bulutları çıktım.
Şu kadar bir şey yaptık. Bak bak. Bak.
Allah. Bu çöker arkadaşlar. Slash give
Bakın arkadaşlar görünmesine bakın. Yani bu da bulutları gözüküyor yani. Ama öbürsü kadar büyük olmamıştı.
a
Olmamış.
Command Logic. Sen burada.
Arkadaşlar şimdi TNT'nin içini koyuyoruz. Evet, göcek yarışındayız yoksa şurada da hatta göz görüyordunuzdur.
Ben karanlıkta yaşıyorum. Ben karanlıkta.
Şu an zaten mavi mavi şeyler çıkıyor işte.
Gelme arkadaşlar, şimdi TNT'nin içini dolduruyoruz. Değil mi? Ya ben videodayım, çaktırmayın.
Beni kapatıyor.
Gerçekte süper kahraman gördünüz mü? UFO bir şey. Gerçekte onlar var. Çık çık çık.
Çık.
Kasıyor kasıyor benimki. Esprisini söylüyorum.
Çık ya.
Çıkın çıkın. Burada dinamit patlayacak.
Patlatıyor mu?
Evet, patlatalım.
Hayır! Hayır!
Hayır bitti, abartma.
Hayır, şurasını da patlatacağız.
Ya boş ver, patlamayacak, zaten uzaya gideceğiz. Al git. Gidelim.
Ha!
Asya benimki yine.
Arkadaşlar! Vay vay vay!
Kaçın.
Her şey yok oldu. Lan burası da patladı. Yuh! Kaç metre ötesi patladı.
Tabii onlar patlayınca gidiyor oralara.
Ah! Gene patlıyor. Kaç metre ötesi patladı. Bitti arkadaşlar.
Dikkat. Onam daha bitmemiş.
Ah! <laughs>
Lan dinamitler dinamit. Kasıyor mu sen de?
Yok be, bende kasmıyor fazla. Demek ki bu küçükmüş arkadaşlar. Niye yeri delmiyor?
Onlar hiç kırılmaz. Tek biz kırabiliriz game mode'da.
İşte arkadaşlar dümdüz alan. Çok güzel şey yapılır burada. Ben 2-3 tane TNT daha patlatacağım.
Komut bloğu patlatıyorum. Komut bloğu da kırılmıyor.
Patlatıyorum.
TNT ile.
Ya patlattım, bir şey olmadı ki.
Aa bak şimdi izle.
Komut bloğunu mu patlatacaksın?
Bak bak ben patlatacağım. Ay yine komut bloğu. Patlayacak mı bu sefer? Elleme elleme artık, abartma.
<laughs>
Tamam yeter. Gitti mi?
Gene komut bloğu kaldı.
Hadi bunu her taraf. Lan kırılmış burası, hadi. Bir sürü koyuyoruz bunun altına.
Lan niye patlamıyor bu?
Patlamazsa bu oyunun dünya birincisi.
Şu an kayıt altındayım değil mi arkadaşlar?
Evet ben şimdi şey yapacağım şey. <laughs>
Ne yapacağım? Patlatıyorum.
Patlatma, bir şey yapmıyorum ki.
Patlat.
El yazdım. El.
Beni de mi patlatacaksın? Ne yapacaksın?
Evet, patlayacak. Mantıklı. Ve yine patlamadı.
Arkadaşlar bu niye patlamıyor?
Bak şimdi patlayacak bak.
Ben de patlatamıyorum bunu.
Bak bak patlayacak şimdi. En iyi. En iyi.
<laughs> Eminim.
Aa gitti. Yine olacak bak, bu sefer gidecek. Eminim. Değil mi? Arkadaşlar.
Patlatırsak dünya birincisiyiz.
Aa patladı.
Dünya birincisi.
Şaka yaptım, kırdım. Hatta o patlamaz. Bunlar da.
Ya bu patlamış.
Ben dünyanın altında gezeceğim. Ela gelsene yanıma. Disco yapıyorum ben. Disco disco.
Sıkı sıkı.
Yanıma gelsene normal. Bir şey olmuyor, ben uçmuyorum ben. Aa burada disco yapıyoruz. Disco disco. Hadi dünyayı gezelim.
Niye ben uçmuyorum? Burası neresi?
Ben uçuyorum. Tam deliğe girmişim. Neden ayrıldım?
Sonuncu bağlantı kesildi arkadaşlar.
Yani anladığınız gibi. Bugün
Demek ki bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Ne yapalım?
Beğenmeyi, like atmayı, artık ne yapıyoruz?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, bugün TNT patlattık. Yani fazla, yani komut bloğuna fazla şey yapmadı ama yani patlatmadı ama olsun.
Ne güzel. Evet. Ben yine patlatıyorum.
Ya patlatmaya çalışsak bile patlamayacağını biliyoruz ama olsun. Gene de denemiş olduk arkadaşlar. Bu ilk videom olduğu için
Benim de ikinci videom için.
<laughs> benim ilk videom olduğu için buna böyle bayağı bir böyle abonemin fazla olmasını istiyorum arkadaşlar.
Benim 11 abonem var arkadaşlar.
Evet.
Benim abonem fazla tabii.
Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben abone olmayı